Evet, videoya direkt Ege'nin planche'iyle başlamış olacağız. <laughs> Let's go. Bakalım neler değişmiş son seferden bu yana.
Abi bir saniye. Yerde deneyeyim, yerde.
Yerde, full yerde mi çalışıyorsun? Barda çalışmıyorsun mu?
Evet, hiç barda çalışmıyorum. Gripi suçluyorum ben bununla.
Muhtemelen o yüzden. Muhtemelen o yüzden. Benim de yerde planch'im olduğu zamanlarda barda yoktu. Hiç barda çalışmadığım için.
Ah, çok kötü oldu ya. Az önce çok güzel yapmıştım.
Dinlen.
Neyse.
Okey, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Volume altı yüz altmış altıya noktayı koymayı deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz. Sabaha kötü başladık. Triceps krampıyla falan. Bakalım, elden geleni yapacağız. Umarım istediğimiz sonucu alırız. Alamazsak da kime kalmış, devam. Kamera bir kez sol kolumdan çeksin beni, yeter. Hep sağ kolumu gösteriyor. Nice. Neler yapıyorsun öyle?
İşte beklerim. Abi bu kadar geleceği yere.
Asılı kaldın mı havada abi?
Kaldım. Gerçekten kaldım.
Yolla gelsin. Güzel. Çok iyi.
<laughs> Çok iyi be.
Çok iyi. Bir alkış patlar buna. Muazzam.
Senden yiyen abi. Ben yiyeyim.
Benden iyi tabi oğlum. Reaksiyon aldı abi. Fuck.
Hepsi hepsi. Nerede dedi ki biz nereye gidiyoruz?
Alperen Aktepe selamlar. Erdem Nakni burada gelmiyor ama çok ayıp.
Hadi. Evet.
Süper. Süper.
Bir. Çok iyi.
İyi. Çok iyisin abi, hadi.
Evet.
İki, çok iyi. Üç. Çok iyi abi, çok iyi.
Aynen.
Çok iyisin abi, hadi.
Evet, evet, evet. Bırakma abi. Gelmez daha.
İyiydin abi, olsun.
Yine çok iyi yaptın abi. Çok iyisin abi.
Bir hafta daha uzadı seri.
Çok güzel ama yine de abi.
Şöyle çıkıyor.
Aynen abi.
Bir anda çıkman gerekiyor ki. Ama olduğun yerden deneme biraz moment.
Aç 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 aç. Güzel, git öne, git öne, git öne, git öne. Bırak ayakların kendiliğinden kalksın. Evet. Aferin, çok güzel. Çok iyi, çok iyi, güzel. Dinlen.
Ben de şey çıkıyor mu ya? Diz çekmeden nokta. Önümü koy.
Ben onu ne zaman yaptım? İki hafta önce ilk defa ya. Şu an iki tane temiz çıkıyor ya.
Denizden ne? Var mı?
Setim.
Yani biraz
Olur biraz.
diz çekmeden yapabilirsin.
Olsun. Ben rekor iki onun şu an.
İki kat.
Ama olacak. <laughs> Yok.
Yeah, yeah, yeah.
Isınamadım bile.
J'ai deux silences comme John Wick. Détaillé des kilos de peu, détaillé des kilos de C. Pour nous c'est la même. De l'O P J au bas que, en passant par l'île Vanille. M A E S, je viens du neuf trois. Faut que les vingt-deux, on les aime pas. Allez, R aux Pays-Bas, autoroute A sept, j'suis en M trois. T'as des bras, j'ai mon frère, t'inquiète. Au poignet, minimum, pas tête. Ouais, si je sens, ils ont des tas. On fait avec les bosseurs, de la frappe, ça vole des toits. On débite, ça t'étonne. Je veux pas être ami avec eux.
Hile hocam hile.
Il manque de l'eau donc moi je suis pas ami avec eux.
Eşli yakalandın abi. Eşli yakalandın.
Dizini kırma, sık götünü abi. Aynen. Evet.
Tamam, gözükmeyen.
Araba gidiyor. O zaten strap var. Gene ona bağlı. Onu da
Y'a trop de kilos qu'on fait partir, y'a trop de bénéfices quand je fais la fête. Y'a deux options, il faut choisir, tenir la laisse ou faire la chienne.
Evet.
On fait pas dans la magie, on porte nos couilles, on agit, ça la fin réel comme t'imagines.
Üç. Evet. Dört.
On sort les machines, je clairement où c'est la Chine.
Bir tane daha. Çıkar. Çıkar.
Yapar.
Evet.
Zorla. On remet la cagoule, y'a pas d'actrice. Personne précis comme dans Matrix. Deux caisses puissantes, on vient à six. J'ai l'importance d'anticiper l'inverse quand y'avait la brise. Plus grand chose qui m'a
Geliyor mu? Tek ayak.
Yap yap.
Adam dur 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 dur.
Que des kills, c'est un volant, flic trop lent.
Pozları patlatın.
Beni kap, bisepslerin beni kapatıyor abi.
Ayakta değil misin oğlum?
Herkes ben dümdüz duruyorum. Kanka gel. Aynen.
Ellerinize sağlık beyler. Evet, bugün başarıya ulaşamadık. Salı günü tekrar deneyeceğim. Yani video şu an bitmedi aslında. Bir gün off day artı salı günü tekrar deneyeceğiz. Salı günü görüşmek üzere.
That's the time.
Okey. Her ne kadar içime sinmiyor olsa da bölüm on dört final bölümü olamadı. Elimden geleni yaptım. İki haftadır sadece altı yüz altmış altıyı tamamlamaya odağım. Tabii arada farklı şeyler de var vesaire. Bir türlü tam istediğim odağı yakalayıp seti tamamlayamadım. İlk set kuvvetim, dayanıklılığım tamamıyla yeterli seviyedeydi. Fakat teknik, yani pushlardaki patlayıcılığı tam oturtamadım. Hızı birazcık düşüktü. Preslerde dengeyi çok kaçırdım. Neredeyse her tekrarda dengeyi yeniden oturtmak için uğraştım. Vesaire derken ilk set fail olmuş oldu. İkinci sette push tekniği daha iyiydi, daha patlayıcıydı. Press dengesi çok daha iyiydi ilk sete göre. Ama bu kez de kuvvet ve dayanıklılık dibe vurmuştu. Zaten üçüncü sette push'la press tekniği çok çok daha iyi hale gelmesine rağmen artık kuvvet ve dayanıklılık namına bir şey kalmamıştı. Yani sadece tekniğin güzel olmasından kaynaklı son seti çıkarabildim beş press'e kadar. Yani son setteki teknikle ilk setteki kuvvet ve dayanıklılığı bir araya getirebilirsem aslında bugün bu seri tamamlanmış olacaktı. Fakat nasip bugüne değilmiş. Ee, haftanın antrenmanını tekrardan Volume altı yüz altmış altıyı tamamlamaya yönelik ayarlayacağım.
Ee, yarışma hazırlığına başlamak istiyorum ama hepsinden önce bu benim için kendimle bir yarış olduğu için ilk hedefim ne olursa olsun bu seriyi tamamlamak. Volume altı yüz altmış altıyı tamamlamak. Ee, geçen oturdum şöyle bir baktım. Yani ilk bölümden bölüm on üçe kadar, hatta bu bölümle beraber bölüm on dörde kadar neler yaşanmış. Yani iki hastalık, ondan sonra iki, iki sakatlık, iki hastalık, üç şehir dışı, işte belli bir takım inişler, çıkışlar vesaire derken süreç bir şekilde sürekli olarak uzamış. Zaten final bölümünde de, e, Volume altı yüz altmış altı bölüm birden bölüm on dörde kadar her, her videonun en iyi antrenman kısmını göreceksiniz. Yani şöyle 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 bir gidiş var. Bir antrenman sayılar çok güzel yükselmiş. Sonraki antrenman bir push bir press bile yok. Sadece hold. Sonraki antrenman birazcık daha iyi. Sonraki antrenman tekrar iki adım geri falan. İşte o inişler çıkışlar yüzünden süreç belki iki ayda tamamlanacaksa şu an dördüncü ayına girdi. Yani böyle iniş çıkışları minimize ederek aslında devam etmek her zaman için ana hedefim. Fakat şu an bunu gerçekleştirmek için de ona göre bir düzen oturtmak gerekiyor. Tabii ki bu da herkesin aslında elde ettiğinde istediği şeyi başarabileceği şey zaten. Yani mücadelemiz bitmedi. Devam ediyor. Pes etmedik. Zaten bugün üçüncü sette dahi altı push beş press çıkartabiliyorsam bence teknik olarak aslında Volume altı yüz altmış altı zaten bitti. Sadece sembolik olarak sonlandırmamız gerekiyor. Ah, genel olarak diyeceklerim bu kadar dostlar. Volume altı yüz altmış altı bölüm on dört. Süreçte beni izleyip, videoları beğenip, yorumlarda kendini belli eden ve bana destek olan herkese tekrardan teşekkür ederim. Umarım sonraki bölüm artık noktayı koymuş ve yarışma hazırlığı bölüm bir ile yeni bir seriye başlamış olacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.